Her sabah uyandığınızda veya günün ortasında ayaklarınızda o rahatsız edici karıncalanmayı hissediyorsanız vücudunuz size çok önemli bir yardım çağrısı gönderiyor demektir. Şu an bu videoyu izliyorsanız muhtemelen sizin ya da sevdiklerinizin ayaklarında uyuşma, iğnelenme veya sanki elektrik çarpıyormuş gibi bir hisle mücadele vardır. Belki de bu durum geceleri uykunuzu bölüyor, yürümenizi zorlaştırıyor ya da en sevdiğiniz aktiviteleri yapmanıza engel oluyor. Eğer bu belirtileri görmezden gelmeye devam ederseniz, sinirlerinizdeki hasarın kalıcı hale gelme riskini alıyorsunuz demektir. Ancak bugün burada bu sorunun kökenine ineceğiz ve sadece belirtileri baskılamak yerine sinir sisteminizi temelden nasıl onarabileceğinizi konuşacağız. Bu videonun sonuna geldiğinizde sinir kılıfını yeniden inşa eden ve uyuşmaları durduran iki mucizevi vitamin kombinasyonunu, bu vitaminlerin neden daha önce denediğiniz sıradan takviyelerden farklı olduğunu ve doksan günlük kesin bir iyileşme planını tüm detaylarıyla öğrenmiş olacaksınız. Hayat kalitenizi geri kazanmak için ihtiyacınız olan o eksik parçayı bugün birlikte bulacağız. Ayaklardaki uyuşma ve karıncalanma hissi, tıpta periferik nöropati olarak adlandırılan durumun en belirgin işaretidir. Bunu evinizdeki elektrik kablolarının dışındaki plastik koruyucunun aşınmasına benzetebilirsiniz. Kabloların dışı aşındığında elektrik akımı dışarı sızar ve kısa devre yapar. İşte vücudumuzdaki sinirlerin de miyelin adı verilen benzer bir koruyucu kılıfı vardır. Bu kılıf zarar gördüğünde beyninizden ayaklarınıza giden sinyaller karışır veya tamamen kesilir. Sonuç ise o bitmek bilmeyen uyuşma hissidir. Peki bu koruyucu kılıfı yeniden nasıl inşa edebiliriz? Birçok insan eczaneden aldığı rastgele vitaminlerle bu sorunu çözeceğini sanıyor ancak büyük bir hata yapıyorlar. Vücudun bu hasarı onarabilmesi için vitaminlerin en aktif ve en biyoyararlı formlarına ihtiyacı vardır. İşte tam bu noktada İlk kahramanımız olan B on iki vitamininin aktif formu yani metilkobalamin devreye giriyor. Piyasada bulabileceğiniz çoğu B on iki takviyesi siyanokobalamin formundadır. Ancak vücudunuzun bunu kullanabilmesi için önce karaciğerde işlenmesi gerekir. Oysa metilkobalamin doğrudan sinir hücrelerine nüfuz ederek miyelin kılıfının onarımını başlatır. Metilkobalamin, sinir sisteminin savunma hattını güçlendiren bir mimar gibidir. Eğer ayaklarınızdaki uyuşma uzun süredir devam ediyorsa, büyük ihtimalle vücudunuz bu aktif formu yeterince alamıyordur. Ancak metilkobalamin tek başına tüm işi yapamaz. Onun en yakın çalışma arkadaşı ve bu formülün ikinci kritik bileşeni B altı vitaminidir. Fakat burada da çok önemli bir detay var. Standart B altı takviyeleri yerine bu vitaminin aktif enzim formu olan piridoksal beş fosfat yani kısaca P beş P kullanılması şarttır. P beş P sinir iletimini sağlayan nörotransmitterlerin sentezlenmesinde ve amino asit metabolizmasında kilit rol oynar. Bu iki vitamin bir araya geldiğinde biri sinir kılıfını tamir ederken diğeri sinir hücreleri arasındaki iletişimi yeniden canlandırır. doksan günlük iyileşme planımız ise sabır ve doğru uygulama gerektirir.
Birinci günden otuzuncu güne kadar olan ilk aşamada vücudunuzdaki vitamin depolarını doyurmaya ve hücre bazında onarımı başlatmaya odaklanıyoruz. Bu dönemde uyuşma hissinde hafif bir dalgalanma hissetmeniz normaldir. Çünkü uyuyan sinirleriniz yeniden uyanmaya başlıyor. otuz birinci günden altmışıncı güne kadar olan ikinci aşamada miyelin kılıfının kalınlaştığını ve sinyal iletiminin daha stabil hale geldiğini göreceksiniz. Karıncalanma ataklarınızın sıklığı azalacak ve ayaklarınızdaki his kaybı yerini daha canlı bir dokunuşa bırakacaktır. altmış birinci günden doksanıncı güne kadar olan son aşamada ise sinir sisteminiz artık kendini koruma altına almış olur. Bu süreçte sadece vitamin takviyesi değil, aynı zamanda kan şekerini dengede tutmak ve mikrosirkülasyonu artırmak da çok önemlidir. Ayaklarınıza giden kan akışı ne kadar güçlüyse bu aktif vitaminlerin hedefe ulaşması o kadar kolaylaşır. Unutmayın ki sinir hasarı bir gecede oluşmadığı gibi bir gecede de iyileşmez. Vücudunuza bu onarımı gerçekleştirmesi için zaman tanımalısınız. Sentetik ve ucuz formlar yerine vücudunuzun dilinden anlayan metilkobalamin ve piridoksal beş fosfat ikilisini tercih etmek iyileşme hızınızı beş kat artırabilir. Pek çok kişi neden iyileşemediğini sorarken aslında sadece yanlış anahtarla doğru kapıyı açmaya çalışıyorlar. Siz bugün bu doğru anahtarı öğrendiniz. Bu iki vitaminin sinerjik etkisi sadece ayaklarınızdaki uyuşmayı durdurmakla kalmayacak, aynı zamanda genel enerji seviyenizi ve zihinsel berraklığınızı da olumlu yönde etkileyecektir. Sağlıklı bir sinir sistemi, sağlıklı bir hareket kabiliyeti ve ağrısız bir yaşam demektir. Bu doksan günlük yolculuğa başladığınızda her geçen gün kendinizi daha hafif ve daha özgür hissedeceksiniz. Vücudunuzun size verdiği sinyalleri asla hafife almayın. Ayaklarınızdaki o küçük iğnelenme ileride daha büyük bir hareket kısıtlılığının habercisi olabilir. Ancak doğru bilgi ve doğru adımlarla bu süreci tersine çevirmek tamamen sizin elinizde. Bugün burada paylaştığımız bu bilimsel temelli yaklaşım binlerce insanın hayat kalitesini artırdı. Siz de bu doksan günlük planı uygulayarak kendi iyileşme hikayenizi yazmaya başlayabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey doğru destek ve kararlılıktır. Hayatınızın her adımında kendinizi daha sağlam ve daha sağlıklı hissetmeniz en büyük temennimdir. Kendi sağlığınız için yapacağınız bu yatırım, gelecekteki huzurlu günlerinizin teminatı olacaktır. Ayaklarınızdaki uyuşma ve karıncalanmanın sona erdiği, her adımınızı güvenle attığınız o sağlıklı günlere ulaşmanız sandığınızdan daha yakın. Bu bilgiler ışığında hareket ederek sinir sisteminizi yeniden yapılandırabilir ve ağrısız bir yaşamın kapılarını aralayabilirsiniz. Bu bilgilerin daha çok hastaya ulaşmasına destek olmak isterseniz kanala abone olup yorum ve beğeni bırakabilirsiniz. Yeni bilgilerle dolu videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.